Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazırız. Sadece bayram.
Evet.
Evet, herkese hayırlı bayramlar. Kurban Bayramı bizim iki dini bayramımızdan bir tanesi. Dini bayramlar toplumu bir arada tutan, birlik beraberliği temsil eden, milli dayanışma ruhunu yansıtan bayramlar. Kurban Bayramı da bunlardan bir tanesi. Kurban kelime olarak Allah'a yakınlaşmak demek. Birlik ve beraberliğimizin arttığı, Allah'a yakınlaştığımız bir bayram olması temennisiyle başta Erzurum halkına olmak üzere yakın bir zamanda asrın felaketini yaşayan deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın, bütün İslam aleminin, Türk milletinin bayramını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Allah bizi daha güzel, daha sağlıklı, daha mutlu bayramlarda tekrar bir araya getirir inşallah. Yeni bayramlar, mutlu bayramlar yaşamayı nasip etsin diyorum. Herkese hayırlı bayramlar.